3 yaşında minik bir hastamız bize horlama ve uyku apnesi şikayetleriyle başvurdu. Kendisini değerlendirdik. Biz de geniz eti ameliyatına karar verdik. Çocuklarda uyku apnesi ve horlama söz konusu olduğunda en önemli iki faktör geniz eti büyüklüğü ya da hacimce büyük bademcikler olabilir ve bu iki noktaya mutlaka dikkat etmek gerekir. Hastamızın horlama ve uyku apnesi gibi sorunlarına sebep olan geniz bölgesini dolduran, yani burun arka açıklığını hemen hemen %90'a kadar daraltan bir geniz eti büyüklüğü, yani adenoid vejetasyonu mevcuttu. Onu aldıktan sonra hastamızı uyandırmaya geçtik. Birazdan hastamız ailesine kavuşacak. Biz de öğleden sonra kendisini taburcu edeceğiz. Bundan sonra güzel, rahat uyuduğu, kaliteli uyuduğu uykular, geceler onu bekliyor olacak.